Evet arkadaşlar, bugün balon şenliğindeyiz. H K kamp üyesi yirmi iki arkadaşımız toplam üç yüz yetmiş sekiz kilo verdi. Her bir balon bir kiloya denk geliyor ve işte Şahin, toplam kaç balonun var Şahin?
elli beş.
elli beş kilo. Ali neredesin? Nerede? Senin balonların nerede?
yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk hocam.
Ha, elli etti diyorsun.
Evet.
Senin ağır toplar. <laughs> Ali biraz sonra patlatacaktık ama olsun.
Heyecandan hocam.
Toplam arkadaşlar Ali Ali elli kilo, elli beş kilo, e, kırk kilo Fatih, on iki kilo.
Heyecan.
Kaç kilo Zeynep?
On altı.
on altı Alihan. on. E, Gülcan.
On dört.
on dört Melis.
On üç. On üç.
E, Nazlıcan.
On üç.
Ceyhan.
Yirmi beş.
yirmi beş.
Ay.
Sibel.
Yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Nerede balonların?
Çağırdılar.
İrem.
On dört.
Bugün gidiyorsun.
Evet.
Bugün senin videonu çekeceğiz aynı zamanda.
Tamam.
Evet, H K'dan aynı zamanda İrem'i bugün gönderiyoruz on dört kiloyla. Gördüğünüz gibi ideal kilosunda, artık daha fazla verecek kilosu yok. Ali bir dakika patlatıyoruz. Evet arkadaşlar, hepimiz toplam üç yüz yetmiş sekiz balon adına bütün verdiğimiz kiloları her birini bir kiloya temsilen patlatıyoruz ve ruhsal olarak daha da rahatlıyoruz. Evet, balon patlatma festivali. Patlat patlat. H K. Evet, evet. Üstüne üstüne otur. Otur üstüne. Evet.
Benim kardeşim bu da bu da bunu patlatma elinde dursun.
E, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz.
Bunu haftaya patlatırsın. Dün geri aldın mı?
Alkışlıyoruz arkadaşlar. Harikasınız. Evet, H K'da, H K'da Ağustos ayında yirmi iki toplam kamp üyemizin üç yüz yetmiş sekiz kilo verdiği kiloyu kutladık. Biz bunu her zaman yapıyoruz, her hafta yapıyoruz. Her hafta yetmiş kilo yakın kilo veriyoruz. H K farkını yaşıyoruz.
Tansiyonum düştü.
H K performans. elli beş tane balon patlattın. Ruhundan kaç kilo gitti?
Ya elli beş tane balonun on tanesini ben patlattım. Diğerlerini arkadaşlar. Onlar az verdiği için benimkilere sıçradılar diye.
Olsun, onlar da e, kıskanıyorlar ama yarın onlar da inşallah verecek.
Toplam elli beş kilo verdim. Yani toplam elli beş kilo verdim. İnşallah başkalarına ilham oluruz.
Şahin, her videoda kırk diyoruz, elli, kırk beş diyoruz, elli diyoruz, elli beş oldu. Her videoda senin kilolar değişiyor.
Yani değişmesi lazım yani.
Tabii zaman geçtikçe kilolar da değişiyor. Fatih, kaç balon patlattın?
beş tane patlattım ama kırk kilo verdim hocam.
kırk kiloya beş balon denk getirdim diyorsun.
Evet hocam.
Ee, senin de böyle videolarda ara ara otuzda başladık, otuz üç oldu, otuz beş oldu, otuz yedi oldu. Şimdi kırkıncı kilo diyorsun.
Artık kırk oldu. İşte kırk beş, kırk altı, elliye kadar Şahin'in yolundayız hocam.
Evet, elliye kadar gideceğiz. Ali, sen Fransa'dan geldin, burada iki tane balonu elli kilo dedin.
Evet. Evet.
Nasıl yaptın?
Hocam çok erindim yapmaya, şişirmeye. Ee, tabii ki elli kilo verdik.
Ee,
Şaka mısın? Hiç ver kilo vermiş gibi durmuyorsun. Kaç kiloydun?
olabilir hocam. yüz elli dört nokta dört.
yüz elli dört nokta dört.
Evet.
Tabii sıkılaşma devam ediyor ama daha bir yirmi kilo daha vereceğiz inşallah.
Sıkılaşma, evet.
O zaman bomba gibi olacaksın.
Evet. Hocam her şey size, siz, sizin siz yaptığınız için o, e, böyle kilo verdik.
E yolda sen çaba harcıyorsun, emek harcıyorsun, alın teri döküyorsun.
Evet.
Bak alın teri var burada.
Evet. Evet hocam ama yine sizin sayenizde diyelim.
Bak.
Onu demek istiyorum.
Dehan yirmi beş kilo da sen verdin.
Evet. H K.
yirmi beş kilo Adana'dan geldin.
Adana
Evet, Adana.
Bunlar senin balonun.
Evet.
Kilolar da bu şekilde sönüp gitti, eridi. Ne diyorsun?
Evet. Vallahi hocam ben çok mutluyum yani dışarıda çok uğraştım ama yani hiç veremedim. Hani sadece bir kere üç ayda e, on iki kilo vermiştim.
Evet.
Ama burada hani e, yaklaşık üç ayda yirmi beş kilo verdim ve bu gerçekten çok güzel bir şey.
Daha, daha üç ayı tamamlamadık ama çok güzel olacak inşallah.
Evet. İnşallah.
Harikasınız. Bugün balon partisi yaptık. Toplam üç yüz yetmiş sekiz kilo, üç yüz yetmiş sekiz balon patlattık ama aynı zamanda İrem'i gönderme partisi diyelim buna.
Maşallah.
İrem gidiyorsun.
Evet, gidiyorum.
on dört kilo verdin. Nereden verdin? Zaten inceciksin.
Yani kollarım.
Yani şu an bu kampın en zayıfısın. Tabii ki sen on dört kilo vererek ideal kilona yaklaştın. Birkaç kilo daha verdiğin zaman bomba gibi olacaksın.
Evet.
Ne diyorsun? Nasıl verdin on dört? Sen bir dansçısın, sporcusun.
Evet.
Geçmişin var.
O kadar sporcu geçmişine rağmen yani ekstrem bir kilo olmasa da yetmiş kilodaydı. Ee, vücudum çok daha farklı gözüküyordu. Şu anki halinden çok daha şiş bir haldeydim. İki ayda yaklaşık bir on dört kilo verdim. Hafifledim, rahatladım. Şimdi de gidiyorum.
Ruhundan kaç kilo verdin?
Ruhumdan bir iki yüz üç yüz gitmiş olabilir hocam.
Evet, iki yüz üç yüz kesin gitmiştir. İnşallah e, eve gittiğinde de daha devam eden bir sürecimiz olacak. Bir, birkaç kilo da vereceğiz.
Edecek.
Mükemmel bir bedenle gelip burada dans gösterisi yapacaksın.
Olur.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çak bakalım. Harikasın. Evet, İrem'i alkışlıyoruz arkadaşlar.